Herkese merhaba. Evet, bugün hep birlikte 2021 yaz makyaj modasını tartışacağız. Şimdi sizler için birkaç yerden araştırma yaptım vesaire. Hani bunların hangilerini seviyorum, hangilerini sevmiyorum. Bunlardan bahsedeceğiz özetle ve yapmaya çalışacağız. Şimdi buna başlamadan önce o zaman hatırlatmak istiyorum. Bu tarz videoları beğeniyorsanız lütfen abone olmayı, beğeni bırakmayı, bir de yorum bırakmayı unutmayın. Ya tamamdır o zaman. Haydi başlayalım. Şimdi ilk belirtilen madde, bir de yine parantez açmak istiyorum. Biliyorsunuz ben parantez açmasam olmaz. Hani herkes istediği gibi makyaj yapsın gerçekten. Bence makyajın hiçbir kuralı yok. Herkesin yüzü farklı, teni farklı, kendine yakıştırdığı farklı. Hani bir moda dergisi böyle şeyler yazdı diye kimin umurunda. Ama yine de bugün bunları inceleyeceğiz. O zaman ilk maddemize gelelim. Artık mat ürünler ve mat cilt popüler değil. Hemen buna uygun bir ürün bulalım. Ben de Charlotte Tilbury'nin bu Hollywood Flawless Filter ürünü var. Çok değişik bir ürün. Hani nasıl anlatsam hiç ama hiçbir fikrim yok. Fondöten gibi görünüyor ama bakın yani bayağı parlaklık veriyor. İnsanlar bunu highlighter gibi de kullanıyor. Direkt yüzüne de sürüyor veya fondötenin altına da sürüyor. Bizim yapacağımız şey ise bugün bütün yüzümüze bunu süreceğiz. Çünkü neden olmasın. Bence gayet yeterli. Değil mi? Şöyle iyice abartı. Kocaman bir tane ucu var. Doe foot denilen. Komiğime gidiyor öyle büyük şeyler. Tamamdır. Şimdi bunu böyle yayalım. Şimdi bu konuya katılıyorum açıkçası. Mat cildi zaten hiçbir zaman çok sevmedim. Neden? Zaten benim çok kuru bir cildim var. Şimdi yağlı ciltler diyecek ki daha ne istiyorsun? Hani böyle mi görünmek istiyorsun diye. Hayır, böyle de görünmek istemiyorum. Ama mat ürünler ya o kadar fazla kusuru belli ediyor ki. Ya kusur olmasına da gerek yok artık. Ne bileyim belli bir yaştasın bilmem ne. Veya da insansın, mimik yapıyorsun. Hatırlıyorum böyle 22-23 yaşındayken hani bir yere gidiyorum full süsleneceğim falan filan. Ya bir fondöten sürüyorsun. Yani 22 yaşındayım. Ne kırışıklığım şunun bunun olabilir. Ama hayır. Bütün buralarım, alnım, hani mimik yaptığım her yere doluyordu. O yüzden pek hoşlanmıyordum. Şimdi bu moda işime geliyor açıkçası. Tabii bu kadar parlaktan ne yalan söyleyeyim ben de hoşlanmıyorum. Ama şu anda moda diye bunun makyajını yapıyoruz. Ha, gerçek hayatta böyle sürmüyorum tabii ki de. İkinci olarak ise artık ya bence bu yaz trendi değil. Hani 2020 ve 21'in bütün dünyaya getirdikleri diyeyim. İnsanlar daha sakinleşmeye başladı her konuda. Tabii ki de bu makyaj modasına da yansımış durumda. Daha artık insan yüzüne çok böyle bir şeyler sürmek istemiyor. O yüzden böyle parlak bir baz sürüp veya fondöten yani ne sürerseniz sürün. Bazıları bunu tercih ediyor. Bazıları da sadece mesela <laughs> benim gibi sadece kapatıcı kullanmayı tercih ediyor. Ve evet, kanalımın adını bu concealer koyacağım. Çünkü <laughs> direndi, inat etti ve bizi bırakmıyor. Bırakmasın, iyi bir şey. Ya sırf bitsin diye, laf olsun diye bolca kullanacak değilim. Normal hayatta ne kadar kullanıyorsam o şekilde kullanıyorum ve bana bir sene dayandı. Tebrikler. Bakın işte böyle şeyleri kullandıkça da mesela eskiden birkaç tane kapatıcım olurdu. Şimdi de var da kullanmıyorum işte. Hani bir ürünün ne kadar uzun süre gidebileceğini görüyorsunuz. Yani öyle depolamamız falan aslında çok kötüymüş. Depolamamız diyorum da mız dediğimiz her şey benim yaptığım şeyler. O yüzden yani kendimi iyi hissetmek amacıyla böyle konuşuyorum. Neyse. Eğer işte böyle sadece kapatıcı yapmak istiyorsanız ki işte yine yeni modamız yukarı doğru çekmek. Sadece gözün içi ve dışına doğru yapıp şöyle fırçayla, süngerle ben Blendiful'la dağıtıyorum. Rahat oluyor. Böyle yukarı doğru dağıtacağız. Hem de o altına sürdüğünüz, eğer siz de böyle çok parlak bir şey sürdüyseniz onun da daha matlaşmasını <laughs> ve insani hale gelmesini sağlıyor. İlk önce bakın ne kadar korkunçtu. Şimdi bile yani bir yüzüm oturdu. Üçüncü modamız ne denir ki buna? Üçüncü moda mı? Üçüncü kural mı? Neyse. Üçüncü tavsiyeleri diyeyim o zaman. Artık high cheeks denilen şey moda. Eskiden mesela şuradan bronzer sürmeyi böyle, hatta şey hareket vardı ya. Şu hareket. Oradan sürülürdü. Şimdi bildiğiniz hani eski highlighter sürdüğümüz yere sürüyoruz. Hatta onu da göstereyim ki bir kurala daha gelelim. Artık olduğu gibi krem ürünler, likit ürünler, bu tarz şeyler moda. Krem ürünü olarak da ben bu yeni Kaja Beauty'nin krem bronzerını kullanacağım. Şöyle çok azıcık alıyorum ve yani bunu sürdüğüm yer şu kulağımın artık bitiş yeri. Şu şekilde. Bakar mısınız? Yine bunu da böyle çok azıcık burnuma, birazcık da ucunda kalan şeyleri şöyle alnıma sürüyorum. Eskiden şu üç hareketini yapardım ama işte herkese her şey uymuyor bence. Siz de zamanla kendi cildinize, yüzünüze ne yakışıyor onu bulacaksınız. Ve bu koyduğumuz şeyi her zaman, her zaman yukarı doğru dağıtıyoruz. Bu şekilde.
Çünkü amacımız zaten yukarıda olması. Şimdi bilmiyorum oradan pek belli oluyor mu? Çünkü bu fazla doğal bir ürün. Hani günlük hayatta çok güzel görünüyor ama tabii ki de kamera birazcık blurluyor olabilir. Neden öyle bir şey yapıyor bilmiyorum. Ama bu kadar. Ve tabii ki de krem ürünlerden devam ediyoruz. Milk Makeup'ın bu krem highlighter'ını kullanacağım. Zaten Milk Makeup doğal olmasıyla, ya doğal görünümüyle meşhur bir marka. O yüzden bunu da bu videoda kullanmaya uygun gördüm. Asla ama asla o çat diye olan çizgiyi göstermiyor. Ya zaten öyle şeyler, hani hep diyorum, Instagram'daki, YouTube'daki makyajlarla gerçek hayattaki makyajlar çok ama çok farklı. Benim genelde yaptığım makyajlar gerçek hayata uygun. O yüzden birazcık sönük kalıyor olabilir. Ama sırf yalandan yapamayacağınız şeyleri de göstermek istemiyorum. Şu elimde kalanı da bir kural daha. Eskiden tamamen highlighter'ı burnumuza sürerdik. Şimdi sadece şurası ve pıt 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 burnumuzun ucu. Yani bir ünlem çiziyoruz. Evet. Yeni kuralımız böyle. Şimdi ise tabii ki de yanağa geldik. Yanak için zaten o kadar fazla ürün çıktı ki krem ve likit ne isterseniz. Benim yanımda şu anda Missha'nın bu OR01 rengiyle Body Shop'ın 03 rengi var. Hadi Body Shop'ı kullanalım. Değil mi bu kadar şeye? Bu yanlışlıkla dediğim gibi aldığım bir renk ama bakın şimdi nasıl dağılıyor. Normalde bu kadar kırmızısını istemiyordum fakat ne olacak? Evet, gördüğünüz gibi <laughs> yanlışlıkla bayağı sürsem de güzel dağıldı. Asla o koyduğunuz yerde hani kalıp gibi kalmıyor. Ki yine çok fazla allık sürmekte moda. Hani benimki kadar değil ama olsun. Her zaman allığı çok sürmeyi tercih ediyorum. Çünkü evden çıktığınız an bence yüzünüzden o direkt ilk kaybolan şey o. Ama bence yine bütün yüzü tamamlayan şey de allık. O yüzden böyle birazcık fazla sürmekte hiçbir sakınca yok. Zaten sevgili moda beni kurtardı bu fazlalıkla. Ondan sadece bir pıt yapsanız da yeterliydi. Tamamdır, bu şekilde. Bu yapacağım şey tabii ki de kural değil ama eğer cildiniz yağlıysa yapacağınız şeyi göstereyim. Yani yağlı olmasına da gerek yok. Dediğim gibi dışarı çıktığımız an şu T bölgesi benim bile yağlanıyor. O yüzden sadece ama sadece gerekli bölgelere. O da neresi? Şöyle gözün altı. Bakın pıt. Bu kadar. Pıt. Şöyle T bölgesi. Burun kenarları.
Şu çene. Bu kadar. Ama eğer daha fazla yağlanıyorsanız tabii ki de şu bronzerınızın altından da bu şekilde hafifçe geçebilirsiniz ve yani bakın yüzüme bildiğiniz highlighter gibi bir şey sürmüştüm. Şu anda parlaması gereken yerler parlıyor. Ve bir yeni kuralımıza daha geldik. Artık maalesef ki biliyorum çok insan seviyor ki ben de zamanında iyi bağımlısıydım. Eyeliner moda değil. Hani o hepimizin her gün çektiği eyeliner maalesef ki aramızdan ayrıldı. Onun yerine moda olan şey yani daha sakin görüntüler, daha doğal görüntüler. Bunun için de Body Shop'ın bu paletini seçtim. İlk önce fark etmez bence işte şu iki renk <laughs> aynı. Direkt gözümün üstüne sürüyorum ben. Çünkü ya gözümdeki renkleri nötrlemek istiyorum. Tamam. Hani bu alakasızdı. Şimdi yapacağım şey ise ya sadece 2 veya 3 renkle yapacağınız şeyler ve hepsi doğal renklerle olan şeyler. Şöyle doğal bir renk alıp ilk önce bütün gözümün üstünden geçiyorum. Şöyle bir de katlanma bölgesine de. Yani güya 2021 makyaj modası da bence no makeup makeup, pandeminin getirdikleri olan bir makyaj. Bakın çok hafif bir gölge oluştu. Parmağınızla da sürebilirsiniz. Hiç fark etmez. Çünkü çok doğal ve basit renkler. Zaten hataya yer vermiyor. Ben şöyle olduğu gibi fazla fazla süreyim. Bakın ya hafif bir gölge kattı değil mi? Ondan sonra ise bir pıt daha minik bir fırça alıp, biliyorsunuz EcoTools'un en sevdiğim şu iki serisiyle yaşıyorum. Neyse diğerini aldım ve bununla bir pıt daha koyu olan rengi alıyorum. Hem gözümün altından bununla şöyle gözümün altından geçeceğim. Ama uzatıyorum bakın şu dışarı kadar. Sebebini de birazdan göstereceğim. Yani oraya kadar uzattım. Şimdi bunu uzattıktan sonra şöyle bilmiyorum gösterdim mi? <laughs> Yine de göstereyim. Şu rengi kullanıyorum. Bunu alıp bu dışarıda uzattığımız kısımdan şöyle bir V yapıyorum, sadece birleştiriyorum. O kadar. Ondan sonra tabii ki de yine dağıtmayı unutmayın. Böyle hem yukarıdan hem yandan. Bakın iki tane uyduruk renkle bile aslında gözümde bayağı bir yoğunluk oluşmuş durumda. İsterseniz bu şekilde bırakabilirsiniz, tamamen mat. İsterseniz de şöyle pırıltılı bir renk alıp, şu iğrençti eğer videomu hatırladıysanız, o yüzden bunu kullanmıyoruz. Şu altındaki rengi alıp, zaten çok hafif bir renk. Şöyle Hafif hafif pıt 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 göz kapağımızın üstüne bastırırsak güzel bir ışıltı katacaktır ve açacaktır. Bakın. Aslında belli bile olmuyor ama şu gözüm biraz daha açılmış durumda. Hatta bence aynı rengi şu gözümün içine de süreceğim ki iyice açsın diye. Bu şekilde çok ama çok hafif. Zaten eğer videomu izlediyseniz bu palet bayağı hafif formülü olan bir palet. Yapay duran bir şey yok. Evet, son halimiz bu şekilde. Şimdi o zaman kirpiklere gelelim. Bu senenin modası tabii ki de hani az makyaj, eyeliner yok ama bol kirpikler. Şimdi bu bilgileri ben genellikle yabancı kaynaklardan da topladığım için onlar bayılıyor sürekli. Kirpik takayım bilmem ne cart curt. Yani kusura bakmayın, gerçekten video için kirpik takamayacağım. Bence çok rahatsız bir şey. <laughs> Hani zar zor düğünlerde, o çok özel düğünlerde falan öyle şeylerde takıyorum. O yüzden onun yerine şöyle bir tester rimelimi buldum. Çalışıyor mu onu denemeye hep birlikte rimelimizi sürelim. Bakın böyle bir ucu var. Eğer merak ediyorsanız da bu Urban Decay'in Troublemaker maskarası. Ya çok ilginç. Geçen gün bir tane takipçim söyledi. Urban Decay de Türkiye'den çekiliyormuş. Türkiye Sephora'da marka kalmadı ya. Neler oluyor? Au! Bu tester rimellerden bu yüzden nefret ediyorum. Çünkü çok ama çok minik tutma yeri ve asla gereken açıyı alamıyorum. O yüzden de bulaştırdım şimdiden. Neyse, önemli değil. Birazdan toparlarız. Normalde güzel bir rimelmiş. Normal boyu olsa çok daha iyi bir iş çıkaracak gibi sanki. Ve birkaç kat sürmeme de izin veriyor. Benim için önemli olan şey o zaten. Evet, rimelimi de sürdüm, geldim. Bu şekilde gözümüzün ve yüzümüzün son hali. Ya ben de her zaman destekliyorum böyle kirpiklerin öne çıkmasını. Tam takma kirpik takmıyorum ama farkındaysanız 38 kat falan rimel sürüyorum. O yüzden iyi bir şey. Şimdi ise bir sonraki moda kuralımız diyeyim. Soap brows. Ya şimdi bu konuyla ilgili hiç ama hiç mutlu değilim. Zaten kaş modasıyla ilgili hiçbir zaman mutlu değilim. Kimse kusura bakmasın, soap brows falan yapamayacağım. Hiç beğenmiyorum, öyle söyleyeyim. Onun yerine şununla <laughs> dolduracağım biraz. Benzer bir şeyler yapacağım yine de. Gerçekten çok kötü. Hani o tamamıyla havaya kalkmış kaş görüntüsü çok ama çok kötü. Bir de yani niye şu anda moda oldu anlayabilmiş değilim. Bu makyaj sektöründe bildiğiniz sabunla yapılıyordu hani. Şimdi insanlar pazarlı bayağı marka çıktı.
Ama hani 20-30 senedir bayağı editoryal çekimlerde vesaire kullanılan bir üründü. Ha, ben ne yapacağım? Onun yerine işte hafif boşlukları doldurdum ve bu Benefit'in Gimme Brow ile birazcık yukarı kaldıracağım. Şöyle Soap Brow'la ilgili hani eski moda daha kötüydü bence. O kalıp gibi kaş çiziliyordu ya. Bunun bu sakinliği çok daha güzel bence. Ama sevmediğim kısım ise hani bunu böyle kaldırıyorsunuz ya. Böyle bu şekilde. Bence bir şu hareket yapılmalı. Yani tamamıyla dağılmış, tepede duran şeyler hiç hoşuma gitmiyor. Ama tabii ki de ya benim fikrim. Zaten kaşla olan hiçbir şeyden hoşlanmıyorum. Bundan da o yüzden <laughs> hoşlanmıyor olabilirim. Bir şey diyemeyeceğim ama hepimizin bildiği üzere Soap Brows çok ama çok moda son birkaç senedir. Ve evet, o zaman artık son 2021 trendine geldik. Artık likit rujlar, mat rujlar moda değil. Yani şimdi bence bu tartışılır. Zaten şu anki mat formüllü rujlar diyeyim artık o değişti. Hani velvet diyorlar, bilmem ne diyor, bir powder diyorlar falan. Hani daha kullanılabilir bir hale geldi. Ama evet, o eskisi gibi olan tamamıyla mat, dudaklarınızın arasına dolan şeyler bitti. Onun yerine insanlar daha çok tintleri veya lip oil'ları, o tarz şeyleri tercih ediyor. Biz ne yapabiliriz? Bu zaten Body Shop'ın hani ürünü, hem yanağa hem dudağa sürülebiliyor. Bu da benim çok ama çok sevdiğim Nars'ın lip balmı. Hatta bence ikisini de sürebiliriz. Dersimi aldım. Şöyle çok hafif süreceğim. Hem daha kalıcı oluyor hem daha doğal oluyor. Zaten bu trendin sebebi de artık daha doğal görünümün moda olması. Ama yani ne doğal görünüm ne değil. Tartışılır yine. Üzerine de bunu süreceğim. İyice nemlensin hem de. Ne yalan söyleyeyim, artık ben de böyle ürünlere bayılıyorum. Ya evet, tamamdır o zaman. Son makyajımızın hali bu şekilde ki bence yine fazla bile. Yani size bütün trendleri göstereyim diye her şeyi sürdüm. Ama ben likit bir allı işte yanağıma, dudağıma, gözüme sürüp çıkıyorum son günlerde. Yapacak bir şey yok. Evet, tamamdır. Bu 2021 trendlerinden hangilerini beğeniyorsunuz, hangilerini beğenmiyorsunuz? Yani benim gibi size göre olmayan şeyler var mı? Lütfen aşağıya yazmaya unutmayın. Tamamdır o zaman. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bye bye.